Of, her yerim ağrıyor ya. Aa, sırtım. Lan sırtım çok tutulmuş. Ulan şu yatağı değiştirmem gerekiyor ya. Ama param da hiç yok ki. Sakar. Sakar hadi uyan Sakar, sabah oldu uyan. Şuna bak ya. Akşama kadar oyun oynuyor, sonra da böyle bütün gün uyuyor arkadaşlar. Gel de dövme bu çocuğu. Ulan ben sana bekle ne yapacağımı biliyorum. E bir çıkayım hava alayım ya. Oh. Vallahi dünya varmış ya. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz bu arada. Hepinize günaydın. Nasıl gidiyor? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben vallahi şu an çok iyiyim. Kendime geldim. Hemen kahvaltı hazırlamam lazım. Keltoş da uyuyor yine görmüş olduğunuz gibi. Neyse videoyu da beğenmeyi unutmayın ha. Abone de olun. Hadi bakayım. bir milyon aboneye doğru gidiyoruz vallahi. Neyse. Bakalım dükkanda kim var? Aa gene müşteri var. Bu ne lan? Ana. Köylüler bu ne böyle? Bu ne lan böyle?
Ana sen bilmiyor musun la?
Allah. Bilmiyorum tabi, yeni uyandım. Siz ne zaman uyandınız? Sabahın köründe uyanmışsınız, bir de buraya bakıyorsunuz. Oha, nereye gidiyor lan bura?
Ana biz köylüyüz. Daha üçte uyanırız biz.
He, köylüler üçte uyanıyor. Biz kaçta uyanıyoruz? Biz yedide uyanıyoruz. Evet. Biz insanız, biz yedide uyanıyoruz.
Ana biz de insanız la.
Doğru söylüyorsun, siz de insanız. Vallahi bazen size çok kızıyorum. Lütfen kusura bakmayın. <laughs> Neyse, bu çukur ne böyle?
Ana burası sonsuzluk çukuru la.
Sonsuzluk çukuru mu? Hiç giden oldu mu buraya?
Ana giden oldu da ge- geri gelen olmadı.
Giden oldu, geri gelen olmadı mı? Ne? Şaka yapıyorsunuz değil mi la?
Lan nasıl şaka yapar?
Oğlum manyak mısınız lan siz? Allah, ben Sakar'ı uyandırmam lazım. Arkadaşlar Keltoş'u hemen uyandıralım. Oğlum böyle bir yer olamaz lan. Şöyle gelelim. Sakar uyan uyan Sakar, çabuk uyan. Ulan ben şimdi sen uyandırmasını bilirim, bekle. Şimdi kafana bir tane elma atacağım Sakar, uyanacaksın sonra. Hop. <laughs> Ne oldu? Uykunun, uykun mu bölündü beyefendi?
Neredeyim lan ben?
Ya evdesin evdesin. Çabuk dışarı gel Sakar. Efsane bir şey buldum. Gel gel gel.
Ben ninjalarla kapışıyordum. Nereye geldim böyle?
Allah Allah, gene oyunun etkisinde kalmış arkadaşlar. Ninjalar falan filan diyor. Sakar çok oyun oynuyorsun abim. Oyunları bırakman lazım biraz. Ders çalış.
Yok bırakmam ben. Çocuğum ben. Çocuğum yok.
Allah'ım bu çocuk ne zaman büyüyecek ya Rabbim.
Aa, bu ne lan?
Dur dur dur, sakın düşersin düşersin, dur geri git. Sor bakayım köylülere ne olduğunu anlatsın sana.
Lan Mahmut. Burası ne lan böyle? Ne yaptınız lan buraya yine?
Anası burası sonsuzluk çukuru.
Gördün mü?
O ne lan öyle?
Ben de o ben de ilk başta öyle söyledim. Bu ne lan böyle filan yaptım. Yo bir günde var ya şu köyde bir şey olmasın ya. Bir şey diyeceğim Sakar.
Dur. Golem abi. Golem abi. Golem abi. Gel gel şuraya bir atla da bakak ne, ne oluyormuş oraya atlayınca.
Sakar golem hiç oraya atlar mı sence?
Atla bu golem.
Nasıl götüreceğiz Sakar onu oraya peki?
Ben de. Hadi golem abi gidelim hadi. Hadi gidelim.
Aa, golem ittiriyor.
Hadi gidelim.
Harbiden lan golem oraya atsak ne olur acaba? Dur bakalım. Hadi Sakar götür götür götür. Ya da ben bir taktik biliyorum, bekle.
Sen elleme beni, sen elleme.
Ben bir taktik biliyorum. Goleme bir tane vurursam o bana vurmuyor. Ha, bunlar bizi tanıyor arkadaşlar, ondan vurmuyor. Sakar neyse golemi falan boş ver, gel gel gel.
Hadi yürü lan. Aa gidiyor gidiyor gidiyor.
Sakar maceraya gideceğiz, gel gel. Biz atlayacağız oraya.
Ya ne macerası, ben uyuyacağım ya. Çok uykum var benim. Dün akşam çok oyun oynamışım.
Hayır Sakar, uyumak yok, gel buraya. Eğlenceye gideceğiz. Çabuk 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 gel şuraya. Çık şuradan, gel dışarıya.
Ya.
Kapat kapıyı da.
Tamam.
Tamam bak şimdi. Üçten geri sayacağım. Aynı anda çukura atlayacağız, tamam mı? Allah'ım inşallah başımıza kötü bir şey gelmez.
Bak atladım değil mi ben şu an? Bak atladım. Yok ya.
İyi Sakar, atlamazsan ben de ee, arkadaşın Osman'a Sakar hile kullanıyor derim. Vallahi söylerim.
Öldürürüm lan seni, öyle bir şey diyemezsin.
<laughs> Vallahi söylerim.
Ben proyum.
<laughs> Vallahi söylerim, hile kullanıyor arkadaşlar. Sakar birçok oyunda hile açıyor. Ya atlarsın ya da söylerim Sakar. Geronimo! Hayır! Allah! Oh, oh. Neredeyim lan? Sakar! Sakar neredesin? Sakar!
Tavukçuk ne yapıyor? Hadi oyun oynayak gidelim hadi buradan. Ha?
Burası neresi lan böyle?
Abi bilmiyorum valla, ben böyle bir adaya geldim.
Sakar nere? Sen ne zaman geldin buraya benden habersiz? Az önce birlikte atlamadık mı seninle?
Yo ilk önce ben atladım. Sabahtan beri tavukla konuşuyorum.
Neresi lan burası? Arkadaşlar düştüğümüz yere bakın. Bu ne lan böyle? Köylü evi gibi.
Valla abi burası küçük bir ev.
Ya şu köyden bir türlü kurtulamadık arkadaşlar.
Burada yaratıklar yok.
Böyle bir şey olamaz. İki tane koyun var, bir tane tavuk var. Ana, ne yapacağız lan burada, parkur falan var acaba?
Abi bak burada bizim tarla eşyalarımız var ama burada patates yok. Patates.
<laughs> Harbiden patates yok. Bak sadece havuç var burada. <laughs> Ne oldu Sakar bebek? Aç kaldın yine.
Ben yemem yemek. Ben yemek yemeyeceğim. Yok.
Çabuk bana bak. Sen şeyleri topla, yemekleri. Ben de e, odun filan kırayım. Çalışalım çabuk. Boş boş durmayalım.
Tamam.
Boş duranı Allah sevmez arkadaşlar. Çalışalım bari gelmişken buraya. Sakar yemeği nasıl ısıtacağız? Kömür yok. Ha, odun kömürü yaparız.
Yo, odun kömürü mü yapıyoruz?
Gerçi bir dakika, buranın aşağısında kömür falan olabilir. Evet evet evet. Sakar beş tane odun topladım.
Tamam bana ver.
Bunları çeviriyorum. Aha, bir tane de hediye Coca-Cola verdi.
Al.
Ulan var ya, bu var ya zorluk seviyesi kolay, bayağı işimize yaradı ya. Al şu kolayı içersin.
Abi bu kola, ben kola sevmiyorum, zararlı.
Aferin sana. Yavaş yavaş adam oluyorsun Sakar. <laughs> Şöyle arkadaşlar şuraya crafting table koyalım. Tamam.
Abi bana kapı yapsana, ben madene gideceğim.
Tamam, sana bir tane kazma yaptım. Al Sakar bebek. Ben de kendime bir tane kürek yapayım arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Biraz daha çubuk yapalım. Sakar dua et de buradan bari fidan çıksın. Yoksa var ya ömrümüz burada geçecek.
Dur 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 dur. Bana bak, bana bana.
Ha, çıktı. Ne oldu gene?
O izleyicilere kızacağım.
Ne yapacaksın?
İzleyicilere kızacağım.
İzleyicilere niye kızıyorsun Sakar ya? Alt tarafı video izliyorlar. <laughs>
Like atmıyorlar. Abone de olmuyorlar.
Ha.
Bildirimleri de açmıyorlar.
Arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın bu arada. Yorumlarınız bizim için çok çok önemli. Buraya kadar izleyen herkes yorumlara Bay Doktor ailesi yazsın. Hadi bakayım gücünüzü gösterin arkadaşlar.
Bir de bir de bu modları oynamak istiyorsanız aşağıda bak yazıyor arkadaşlar. baydoktor nokta T V.
Aynen arkadaşlar, sizler de eğer modlarla Minecraft oynamak istiyorsanız baydoktor nokta T V adresimize bakmayı mutlaka unutmayın doktor ailesi. Hadi bakayım. Neyse.
Çok güzel modları var. Süper kahraman var, robot var.
Ne yapıyordum ben en son? Heh. Aşağı yavaş yavaş kazalım arkadaşlar. Sakar bulabildin mi demir filan?
Abi vallahi sadece toprak buldum. <laughs>
Toprak mı? Vallahi ben de sadece toprak buldum şu an. Demir bulursam sana söyleyeceğim.
Aa taşa geldim ben. Ben taşa geldim, taşa geldim.
Burada hiçbir şey yok ya. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Şöyle tamam. Burada bir şey var mı?
Abi bir şey soracağım.
Burada hiçbir şey yok. Sakar aşağısı var ya. Çok büyük lan. Upuzun.
Abi aklıma köycraft geldi.
Aa, harbiden ha, eskiden köy craft oynuyorduk arkadaşlar. Bilenler vardır aranızda. Hiçbir şey yok lan burada.
Maden yarışması yapıyorduk.
Demir yok, kömür yok. <gasps> Sakar, Sakar çabuk buraya gel.
Ne oldu lan?
Koş lan koş, kan var burada. Allah o ne öyle?
Kan mı var? Nerede kan var?
Cam filan var aşağıda. Vallahi billahi koş koş koş.
Heh.
Arkadaşlar aşağı bakın. Ben mi yanlış görüyorum lan?
Çık oradan, çık çık çık.
Sakar ne yapıyorsun? Hayır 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 öyle mi öyle mi dur.
Bekle.
Merdiven yapalım, bekle öyle inme.
Dur bekle.
Sakar dur dur dur, altını kırma, bekle, merdiven yapmamız lazım aşağıya.
Ama merdiven kadar ağacımız yok.
Ya bloklardan yapacağız Sakar. Biraz blok toplayalım, dur bekle. O ne lan öyle?
Tamam. Dur o zaman şöyle yapalım. Gel gel gel. Aklımda bir şey var. Böyle merdiven yapalım gel.
Tamam gel gel gel. Ben bir yolunu buldum galiba. Şöyle şuraya koyalım. Ulan bu kan da neyin nesi ya? Şuradan şöyle yapalım.
Bekle ben de geliyorum. Huh.
Gel gel gel. Arkadaşlar şöyle ilerleyelim. Sakar burada cam var, kapı var, kapı var.
Abi.
<gasps> Bu ne lan böyle? Allah. Sakar lan burada biri yaşıyormuş. Arkadaşlar şuna bakın.
Aa, adamın gözleri yok. Gözlerini yemiş herhalde.
Oğlum ölmüş ölmüş, ne gözü yok. Dur dur şöyle devam et. Çek çek çek, yol çek şöyle. Çabuk adamı kurtarmamız lazım.
Abi düzgün çek ya. Dikkatli ol.
Aa şifre var lan burada.
Dur dur dur. Abi burayı açarız.
Şifre bir iki üç dört değil. Ne ola? Ama içeride rakamlar var.
Ee, bir, iki, üç.
Bekle bekle. sekiz sekiz altı altı. Bir dene bakalım. sekiz sekiz altı.
sekiz bin sekiz yüz altmış altı.
Açtım. Açtım açtım açtım. Burası da ne lan böyle? Ana adama bak ölmüş lan. Lan yazık lan.
Aa,
Bir dakika. O zaman buraya sadece biz gelmedik. Bizden önce gelen de oldu. Ulan adam kendine ev yapmış buraya. Kapı şifresini de duvara yazmış unutmayayım diye.
Ama bizim ya bir şey diyeceğim. Bizim köyden başka kim olabilir lan? Bizim köyde başka birileri mi yaşıyor?
Bilmiyorum vallahi Sakar. Arkadaşlar bizim köyden birisi buraya gelmeyi denemiş galiba. Ha, sandık var burada.
Ama bizim bizim köyde full köylü var. Bu adam Steve.
Dur dur bekle. Bir tane şey buldum. Kitap gibi bir şey buldum. Bak bak minnacık da chest yapmış. Ulan yazık ya. Şunu okuyalım bakalım.
Merhaba. Eğer bir gün beni burada ölmüş şekilde bulursanız şaşırmayın. Buraya ilk geldiğimde her şey güzel gidiyor. Fakat o gelene kadar. Onu öldürdüm. Elimden geldiğince yaşamaya çalışıyorum. Beni kurtarın buradan, üzgün işareti.
Kim öldürdü lan?
Kimi öldürdün lan sen? Sakar bir dakika dur. Kitapta diyor ki.
Bunu nasıl yapmış bu?
Buraya ilk geldiğimde her şey güzel gidiyor. Fakat o gelene kadar. Kim geldi acaba buraya?
Ben geldim.
Şurada bir sandık daha var. Dur bunu da açalım. Ana bir sürü...
Allah!
Lan adam buraya stok yapmış, yün toplamış, ağaç toplamış, taştan alet filan yapmış kendine.
Kaç lan kapıyı, kaç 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 kaç.
Sakar dur dur dur. Burada bir tane de iskelet gibi bir şey var. Bu ne böyle?
Bunu öldürmüş herhalde.
Lan ya Sakar bu kadar küçük bir şey nasıl zarar versin adama? Adam bunu öldürdü.
Ben küçük şeyler zaten zararlı oluyor full.
Doğru söylüyorsun. Koronavirüs de küçüktü ama vallahi bayağı zararı oldu arkadaşlar. Bu arada sizler de dikkat edin.
<laughs>
Allah kırdım bir şeyi.
Abi bu biraz parlak gibi ya bu blok.
Bunları kıralım. Vallahi Sakar aynen değişik duruyor biraz. Hadi her şeyi yaptın. Yatağı da yaptın. Şunu nasıl buldun acaba ya?
Yapmıştır.
Poster yapmış arkadaşlar kendine. Sakar bizi...
Demek ki ressam.
Aa benim aklıma bir şey geldi. Lan peki bu adam burada öldüyse biz nasıl buradan çıkacağız?
O bende. Gel beni takip et. Allah ben gidiyorum buradan artık. Korkmaya başladım.
Arkadaşlar bizim buradan kaçmamız lazım. Sakar aç kapıyı, aç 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 aç. Yürü yürü yürü, yukarı çıkarım yürü.
Dur dur. Aşağıda bak hatta. Dur da aşağıdan da güzel şeyler olabilir.
Sakar aşağılarda bir şey var mı acaba? Bak bak bak. İn aşağı iyice.
Bakıyorum.
Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir doktor ailesi. Biz buradan kaçmanın yollarını arayacağız arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Sakar lan intihar etti, hayır. Ya of ya. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İki tane video çıktı. Onlara tıklayıp izlemeyi unutmayın. Hadi bay bay.